axı ehtiyac olsa dəyişlərin yeyəyə gedirik axı 10 nəfər bir sizlər də gəlarsınız haqına baxın bir keçsin arxaya bir də arxaya axı amma saçımı tərk etmə. Sən gəşəyəsən, qəşəyəsən. Yatır axı. Bir gün hamı sizin sifətinizə şahid. Əli onadır. Alın, alın. Alın buna. Neyden konuşacaksın? El ele geçen şekilde... Her içim doldu. Arkam hep 500'leri dedi. Arkam çok geçen gibi. Nasıl yazdın ya? Aparır hara. Yaz ki sağlam. Ya Allah! Demeli... Yazıl yaz. Az ve değerli fikrimdir izleyicileri. Tüp kırmızı diyor. Demeli hal hazırda... Sen ne kadar Hal hazırda 2-5 üzeri sürünür. Bu iki... Şu 500 eri zulümdü. 5000 de var ortada. Maksimumuna bunu <gülüyor> <gülüyor> Azerbaycanın birinci maksimum ona hoşbeğlik bunu vermişik. Azerbaycan'ın birincisi maksimum böyle olabilir. Sizlerin görseli. <laughs> maksimum da bu kıtı olabilir. Başka bir şey yoktu. Şu. Bunu kaydı ala. Ala bana. Kurpa da maraklı videolarda da.